Selamun aleyküm abi. Şimdi var ya bizim bura dost meclisi, öyle kıvırmaç falan yok. Dümdüz neyse. Öte nerede bir Kırşehir'e gittim, bir durum vardı. Oraya vardım, bazı şeyler oldu. Şimdi muhanete muhtaç olmak nedir biliyor musun? İhtiyacın olup sende olmayan bir şeyi karşı taraftan istemek. Alsan da almasan da biz ona muhanete muhtaç olma dirik yani. Bunu benden daha iyi biliyorsunuz siz. Gelirken de Beşler tarafını dolanırım. Buzluk Dağı var bizim burada. Sırtımı ona doğru yasladım. Yönümü de Kayseri'ye doğru döndüm. Dedim ki ey ulu Tanrım, bu dünyaya beni getirdiğin için sana sonsuz teşekkür ederim. Ekmeğini yedim, suyunu içtim. Gereksiz halde nefesini aldım, oksijenini kokladım. Binlerce şükür olsun dedim. Ya dedim Allah'ım, yaşamayı ben bilmiyorum ya da benim gibiler bilmiyor. Bir de özür dileyim ben bu dünyaya geldiğim için dedim. Şöyle bir şiir yazdım. He. Aynı zamanda bana bu şiiri yazdırtanlardan da özür dilemiyorum. Aynen. Bir bakalım ne yazmış bizim deli olan. Bilmem hora geçer, bilmem de geçmez. Özür dilerim hayat, doğduğum için. Aha bugün, aha yarın, ecelim gelmez. Özür dilerim Azrail, yorduğum için. Ben aptal mı, ahmak mıyım bilmiyorum. Sümme haşa karşı falan gelmiyorum. Lan iki yüzlü insanları sevmiyorum. Özür dilerim hala durduğum için. İster bana saf deyin, ister uyanık. Anladım, gördüm, oldum bir tanık. Bu kainat, bu alem tam dibi yanık. Özür dilerim dünya, gördüğüm için. Vicdan dedim, merhamete büründüm. İsyan ettim, öldüm, öldüm, dirildim. Ben bu toprağı adaletli bilirdim. Özür dilerim toprak, bastığım için. Çok denedim, kıyamadım canıma. Senden korkmasam koyar mıydım yanıma? Hiç bilmiyorum ne öreceğim yarına. Özür dilerim hayat, korktuğum için. Düşmesin tarihe, olmasın yarın. Ben güçlüye meze diye mi varım? Zenginlere hayırlı olsun, fakire arım. Özür dilerim dünya, bildiğim için. Hep olumsuz örnek oldu bu aydın. Bir bildiği var dedim, kaç kere caydım. Sanki elimde miydi? Lan doğmaz olaydım. Özür dilerim hayat, doğduğum için.